Şöyle bir düşünün. Bundan tam bin yıl önce yaşamış bir adam. Bu adamın zihninin bir yarısı evrenin sırlarını rakamlarla çözen, mutlak kesinliğe aşık bir dahi. Diğer yarısı ise aynı evrende kendi varlığını, anlamını, amacını derin bir şüpheyle sorgulayan bir şair. İşte karşınızda Ömer Hayyam'ın akıl almaz çelişkilerle dolu hikayesi. Evet, yanlış duymadınız. Bu iki inanılmaz miras da aynı kişiye ait. Bir yanda yıldızların hareketini neredeyse hatasız hesaplayan, cebir denilen şeyi baştan yaratan çelik gibi bir mantık, diğer yanda ise nereden geldik, nereye gidiyoruz diye soran, hayatın faniliğine kadeh kaldıran, anın değerini bilen o bilge, o hassas ruh. İşte bu bölümün en can alıcı sorusu da tam olarak bu. Bir insan nasıl hem bu kadar kesin hem de bu kadar şüpheci olabilir? Gelin bu gizemin peşine birlikte düşelim ve tarihin en sıra dışı zihinlerinden birinin dünyasına hep beraber dalalım. Hikayemiz bin kırk sekiz yılında o zamanların kültür ve bilim başkenti, cıvıl cıvıl bir metropol olan Selçuklu şehri Nişabur'da başlıyor. Aslında adı çok daha uzun. Gıyasettin Ebu'l-Feth, Ömer İbni İbrahim. Ama biz onu soyadıyla tanıyoruz. Hayyam, yani çadırcı. Babası bir zanaatkar. Bu mütevazı başlangıç, oğlunun aklının yıldızlara uzanacağından habersiz tabii. Ve işte o dönemin en iyi okulunda, İmam Muvaffak'ın medresesinde, tarihin akışını değiştirecek o meşhur üçlü bir araya geldi. Zeki ve disiplinli Nizam, keskin ve hırslı Hasan ve hep sessiz, hep düşünen Ömer. Aralarında o ünlü yemini ettiler, hani filmlere konu olan. Dediler ki, hangimiz hayatta bir yerlere gelirse diğerlerine de el uzatacak. O an bilmiyorlardı tabii, bu masum çocukluk yemini onları birini devletin zirvesine, birini gölgelerin karanlığına, diğerini ise sadece bilginin aydınlığına götürecekti. Şimdi, Hayyam'ın o bilimsel dehasının zirve yaptığı, aklının sınırlarını zorlayarak evrenin sırlarını araladığı o muhteşem döneme bir göz atalım. Semerkant'tayken yazdığı Cebir Risalesi ile matematikte resmen bir çağ açtı. Bakın, onun için denklemler sadece x'lerden, y'lerden ibaret değildi. O, denklemleri geometrik şekillerle, çizgilerin ve dairelerin dansıyla çözüyordu. Matematik onun için evrenin dilini konuşmakta adeta. Ve yıllar sonra o çocukluk yemini kapıyı çaldı. İmparatorluğun en güçlü adamı, Vezir-i Azam Nizamülmülk, eski arkadaşı Ömer'i başkent İsfahan'a Sultan Melikşah'ın huzuruna çağırdı. Görev mi? Görev akıl almazdı. Zamanı yeniden düzenlemek.
İşte İsfahan'daki o dev gözlemevinde yıllarca çalıştıktan sonra ulaştığı sonuç bu. Bir yılın uzunluğu. Bu rakamın hassasiyetine bakar mısınız? Günümüz teknolojisiyle ölçülen değerle neredeyse birebir aynı. İşte bu hesaplamayla yarattığı Celali takvimi, ondan tam beş yüz yıl sonra yapılan ve bugün bizim kullandığımız Gregorian takviminden bile daha doğruydu. Düşünün, bin yıl önce hiçbir teknoloji olmadan ulaşılan bir kesinlik bu. Gerçekten inanılmaz. Ama Hayyam'ın bu düzenli, hesaplı, bilimle dolu dünyası çok yakında kopacak büyük bir fırtınayla yerle bir olmak üzereydi. bin doksan iki yılı, Selçuklu için tam bir felaket yılı. O üç çocukluk arkadaşından biri Hasan Sabbah, diğerini Nizamülmülk'ü bir suikastçıyla öldürttü. Ve sadece haftalar sonra Hayyam'ın en büyük destekçisi Sultan Melikşah da gizemli bir şekilde öldü. O masum yemin artık kanla ve ihanetle sonlanmıştı. İşte o an her şey bitti. İmparatorluk iç savaşa sürüklendi. Hayyam'ın en büyük eseri gözleme evinin kapısına kilit vuruldu. Ve bir zamanlar el üstünde tutulan o büyük dahi artık radikal gruplar için bir hedef haline gelmişti. İşte tam bu yıkımın ortasında, her şeyin belirsizleştiği bu karanlık dönemde, bilim adamı Hayyam'ın içinden şair Hayyam doğdu. Rubaileri bir hobi değil, bu kaosa verilmiş felsefi bir cevaptı. Artık denklemlerin o net cevaplarından hayatın o sonsuz sorularına yönelmişti. Herkesin kesin inançlara sığındığı bir çağda o en temel şeyleri sorgulama cesaretini gösteriyordu. Şiirlerindeki o meşhur şarap meselesi aslında bu zannedildiği gibi basit bir zevk düşkünlüğü değildi. Şarap onun için katı kurallara, dogmalara, öyle değil böyle yaşayacaksın diyenlere karşı bir başkaldırının, bir özgür düşüncenin sembolüydü. Ona dinsiz dediler, kafir dediler. Ama aslında Hayyam'ın derdi inançla değildi. Onun derdi, inancı kullanarak insanlara kesin hükümler dayatan, Tanrı'nın ne istediğini bir tek ben bilirim diyen zihniyetteydi. O, aslında bu kibirle alay ediyordu. Peki, böylesine fırtınalı bir hayat yaşayan bu büyük dahi, son günlerini nasıl geçirdi ve bize bin yıl sonrasına nasıl bir miras bıraktı? Her şeyin başladığı yere Nişabur'a geri döndü. Sarayların, kavgaların uzağında kitaplarıyla baş başa sakin bir hayat yaşadı. Son nefesini verirken bile elinde felsefe kitabı olduğu söylenir. Cevapları aramaktan hiç vazgeçmedi. Vasiyeti ise tam bir şair vasiyetiydi. Mezarım öyle bir yerde olsun ki her bahar çiçekler üzerine dökülsün. Bıraktığı mirasa bir bakın. Matematikte onsuz modern cebir olmazdı. Astronomide zamanı bizden bile daha iyi ölçtü. Ve şiirleriyle, ah, o şiirleriyle bin yıldır hepimize aynı derin soruları sordurmaya devam ediyor.
Hayyam'ın hikayesi bize şunu gösteriyor. İnsan bir ayağıyla bilimin sarsılmaz kesinliğine basarken, diğer ayağıyla hayatın o muhteşem belirsizliğinde dans edebilir. Peki ya biz? Her şeyin hızla aktığı, doğruların sürekli değiştiği günümüz dünyasında bize hangisi daha çok lazım? Hayyam'ın her şeyi ölçen matematiği mi, yoksa her şeyi sorgulayan şiirleri mi? Kesin cevaplar mı, yoksa doğru soruları sorma cesareti mi? Sanırım bu sorunun cevabı her birimizin kendi içinde.